Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 4. sınıf matematik dersi ondalık gösterim konu anlatımını ele alacağım. Dersimize geçmeden önce videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yükleyeceğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Ondalık gösterim, kesirlerin virgül kullanılarak ifade edilmesine ondalık gösterim diyoruz sevgili öğrenciler. Günlük hayatta fiyat etiketlerinde 3,50 TL gibi ya da ölçümlerde 1,5 kilogram veya 0,5 litre gibi sıklıkla karşılaştığımız ondalık gösterimler kesirleri ifade etmenin farklı bir yoludur. Bunlar okurken zorlanabiliriz. Şimdi bu dersimizden sonra artık bunları çok rahatlıkla okuyup yorumlayabileceksiniz. Kesirler ondalık gösterimle ifade etme, paydası 10, 100 ve 1000 olan kesirler ondalık gösterim olarak ifade edilebilir. Ondalık gösterimde virgül tam kısım ile kesir kısmını ayırır sevgili öğrenciler. Mesela örneğimizdeki gibi 6,75 ondalık gösteriminde virgülden önceki kısım 6 tam kısmını, virgülden sonraki kısım 75 ise kesir kısmını ifade eder. Paydası 10 olan kesirlerin ondalık gösterimlerinde virgülden sonra bir basamak paydası, virgülden sonra bir basamak paydası 10 olanlar için, virgülden sonra iki basamak paydası 100 olanlar için, virgülden sonra 3 basamak paydası 1000 olanlar için kullanılabilir. Yani virgülden sonra bir basamak varsa 10'da diye okunur. Virgülden sonra iki basamak varsa yüzde diye okunur. Virgülden sonra 3 basamak varsa binde diye okunur sevgili öğrenciler. Ondalık gösterimlerde sevgili öğrenciler, mesela örnek verelim. Bu örneğimizdeki kesirleri ondalık kesir olarak ifade edelim. 1 bölü 10, 1 bölü 100 ve 1 bölü 1000 kesirlerini ondalık gösterimle ifade edelim. Bunların tam kısımlarında sevgili öğrenciler hiçbir rakam olmadığı için tam kısımlarına 0 yazmalıyız. 1 bölü 10'un tam kısmına 0 yazıyoruz. Paydası 10 olanlar için bir basamak ilerleriz. Sadece 1, 10, 0 tam onda 1 olarak yazabiliriz. Evet, tam kısımlarına 0 yazıyoruz. 0 tam %1. Niye buraya iki basamak koyduk?
Paydası 100 olanlarda virgülden sonra 2 basamak ilerlemeliyiz. O yüzden birin önüne bir 0 ekleyerek bunu 2 basamak haline dönüştürdük. Paydası 1000 olanlar kesir kısmı 3 basamaklı olmalıdır. O yüzden birin önüne 2 0 ekleyerek kesir kısmını 3 basamaklı hale getirdik sevgili öğrenciler. Diğer örneğimizi yapalım. Şimdi yine paydası şimdi yine 5 bölü 10, 35 bölü 100, 27 bölü 100 sayılarını ondalık gösterimde ifade edeceğiz. 5 bölü 10'un tam kısmında 0 olduğu için 0 koyduk. Paydası 10 olduğu için bir basamak, kesir kısmı bir basamaklı olur. 0 tam onda 5 olarak ifade ettik. 35 bölü 100 kesrini 0 tam %35 olarak ifade edebiliriz. 27 bölü 1000 kesrini ise 0 tam binde 27 olarak ifade ettik. Niye 0 koyduk? Çünkü paydası 1000 olduğu için burası 3 basamak olmalıdır. O yüzden 27'nin önüne 0 ekleyerek kesir kısmını 3 basamaklı hale getirdik sevgili öğrenciler. Ondalık gösterimleri kesir olarak ifade edebilmek için tam kısmı kesirin tam kısmına yazılır. Ondalık gösterimin kesir kısmındaki kesir kesirin payına yazılır sevgili öğrenciler. Ondalık gösteriminin kesir kısmındaki basamak sayısına göre paydaya 100, 10, 100 ve 1000 yazılır. Evet. Şimdi örneğimizde 2,5, 3,14, 9,085 sayılarını bunları kesir olarak yazmamızı istiyor. Bunu nasıl okuyoruz? 2 tam onda 5. 2 tam onda 5. 2 tam okuyorum bakın. Onda 5. Okudum. Bunu nasıl okuyoruz? 3 tam %14. 3 tam %14 diye okuduk. 9 tam, burası 3 basamaklı olduğu için binde diye okunur. Binde 85. 2 basamaklı olduğu için yüzde diye okuduk. 1 basamaklı olduğu için onda diye okuduk sevgili öğrenciler. Eğer ondalık gösterimlerin tam kısmı 0 ise kesir olarak yazarken tam kısım yazılmaz. Mesela ne yapıyoruz? Örneklerimizi yapalım. 0 tam onda 9. Basamak virgülden sonra bir basamak olduğu için onda diye okuyoruz. Onda 9. Bakın burada 0 hiç kullanmadık tam kısmına. Tam kısmı 0 olduğu için yine tam kısmını hiç kullanmıyoruz. Kesir virgülden sonra iki basamak olduğu için yüzde diye okumamız gerekiyor. 0 tam %5. %5. Virgülden sonra 3 basamak olduğu için binde diye okumamız lazım.
Tam kısmı 0 olduğu için yazmamıza gerek yok. Binde 201 diye okuyabiliriz sevgili öğrenciler. Ondalık gösterimlerin okunuşu. Ondalık gösterim okunurken önce ondalık kısımların tam kısmındaki sayı okunur sevgili öğrenciler. Ve arkasından tam kelimesi söylenir. Daha sonra kesir kısmı bir basamaklı ise onda diye, iki basamaklı ise yüzde ifadesi, üç basamaklı ise binde ifadesi söylenir ve kesir kısmındaki sayı okunur. Örneklerimize bakalım. Bakın bunu 3 tam onda 6, 10 tam %95, 8 tam binde 125 sayıların okunuşlarına bakalım. Önce tam kısmına bakıyoruz. 3 tam diyoruz. Sonra bir basamaklı olduğu için 10'da dedik. Sonra rakamı okuduk. 3 tam onda 6. Önce tam kısmını okuduk. 10 dedik. Sonra tam ifadesini kullandık. İki basamaklı olduğu için yüzde ifadesini kullandık. Sonra rakamı okuduk. 3 tam %95 dedik. Sonra diğer örneğimizdekine bakalım. 8. Önce tam kısmını okuduk. Sonra tam dedik. Sonra 3 basamaklı olduğu için binde dedik. Sonra rakamı okuduk. 8 tam binde 125 diye okuduk sevgili öğrenciler. Şimdi başka örnekler yapalım. Mesela ne yaptık? Kesir olarak verilmiş. Onda 4 ondalık kesire çevirdik. Sonra okunuşuna geçiyoruz. Şimdi önce bunu ne yapmamız gerekir? Tam kısımlarında rakam olmadığı için 0 tam diye başlıyoruz sevgili öğrenciler. Yüzde dediği için iki basamak koymamız gerekiyor. %30. 0 tam %30. Bunu nasıl okuyoruz? Tam kısmında 0 hiç olmadığı için 0 tam dedik. Sonra iki basamaklı olduğu için yüzde dedik. Sonra rakamı söylüyoruz. 30 diyoruz. Diğer örneğimiz tam kısmı 0, binde 250 diye yazdık. Okunuşu tam kısmı 0 tam. Sonra 3 basamaklı olduğu için binde dedik. Sonra rakamı ne yaptık? 250 diye yazdık sevgili öğrenciler. Diğer bir örneğimizde tam kısımlarında bu sefer sayı var. 2 tam onda 3. Bunu da tam sayılı kesire çevirelim. 8 tam %90. 3 tam binde 257. Şimdi bunların okunuşuna geçelim. Önce tam kısmını söylüyoruz. 2, sonra tam diyoruz. Sonra bir basamak olduğu için Onun yanında bir sıfır olduğu için onda diyoruz. Tam ondalık kısmı. Sonra rakamı okuyoruz. 3 diyoruz. Sonra 8 tam diyoruz. Yüzde ifadesini kullanıyoruz. Sonra rakamımızı okuyoruz. Yüzde 90. 3 pardon 3 3 tam diyoruz. Sonra binde ifadesini kullanıyoruz. Sonra rakamımızı yazıyoruz. 257 diye yazarak okunuşunu da yazmış oluyoruz sevgili öğrenciler. Ondalık gösterimlerin basamak isimleri sevgili öğrenciler şöyle: tam kısımda virgülün sonuna doğru sırayla birler, onlar, birler, onlar, yüzler. Kesir kısmında ise virgülün sağına doğru onda birler, yüzde birler ve binde birler olarak okunur. Yine bu örneğimize geçmeden önce hemen şuradan açıklamalara geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 246 tam binde 317 sayısının basamaklarını, basamak isimlerini gösterelim. 6 birler basamağı, 4 onlar basamağı, 2 yüzler basamağındadır tam kısmında. Kesir kısmında ise 7 binde bir, pardon şuradan başlayalım. 3 onda birler basamağındadır. 1 yüzde birler basamağındadır. 7 ise binde birler basamağındadır sevgili öğrenciler. Yukarıda verilen ondalık kesirin siyahla yazılmış kısmına tam kısım diyoruz buraya. Kırmızı ile yazılmış kısmına ise kesir kısmı diyoruz. Buraya kesir kısmı, tam kısmı. Ondalık kesirlerde virgülün solunda kalan bölüme tam kısım, sağında kalan kısımlara ise ondalık kısım yani kesir kısmı diyoruz. Okurken önce virgülün solundaki sayı okunur ve sonra tam diyoruz. 246 tam mesela. Kesir kısmı bir basamaklı ise onda diye başlıyoruz. Sonra rakam okuyoruz. Kesir kısmı iki basamaklı ise yüzde diye başlıyoruz. Sonra rakam okuyoruz. Kesir kısmı üç basamaklı ise buradaki örnekteki gibi binde diyoruz. Sonra kesir okuyoruz. Yani 246 tam binde 317 gibi. Şimdi bir diğer örneğimizin üzerinde pekiştirelim konumuzu. Önce okunuşunu yapalım isterseniz. 125 tam, 125 tam, bin, kesir kısmı 3 basamak olduğu için binde diye başlıyoruz. Binde 698. Şimdi buradaki 5 birler basamağında, 2 onlar basamağı, tam kısmı bunlar çünkü.
1 ise yüzler basamağındadır sevgili öğrenciler. Şimdi kesir kısmına geçiyoruz. 6 onda birler basamağındadır. 9 yüzde birler basamağındadır. 8 ise binde birler basamağındadır. Bunu bir örnekle pekiştirelim isterseniz tekrar. Bakın, basamak isimleri ve basamak değeri tablosu oluşturdum. Basamak yerlerine göre basamak değerlerini de bulabiliriz sevgili öğrenciler. Biraz önceki 125 tam 600, binde 698 sayısını bu sefer tabloda yerleştiriyorum. Aynısını tabloda yerleştiriyorum. Bakın, virgülden sonra kesir kısmı. Buraya kesir kısmı diyoruz. Kesir kısmı. Virgülün sonuna ise tam kısım diyoruz. Tam kısım. Tam kısımda 5 birler basamağında, 2 onlar basamağında, 1 yüzler basamağındadır. Kesir kısmında ise 6 onda birler basamağında, 9 yüzde birler basamağında, 8 ise binde birler basamağındadır. Bunların basamak değerini bulurken sevgili öğrenciler, 5'in basamak değeri birler basamağındaki 5'tir. 2'nin onlar basamağındaki değeri 2 çarpı 10 eşittir 20'dir. 1'in yüzler basamağındaki değeri 1 çarpı 100 eşittir 100'dür basamak değeri. Kesir kısmındaki 6'nın basamak değeri 10'da 6. Kesir kısmındaki 9'un basamak değeri %9. Kesir kısmındaki 8'in basamak değeri ise binde 8'dir sevgili öğrenciler. Ondalık kesirleri sayı doğrusunda gösterirken sevgili öğrenciler, sayı doğrusundaki yeri belirlerken öncelikle tam kısma bakılır. Ondalık gösterimin hangi iki doğal sayı arasında olduğu belirlenir. Daha sonra belirlenen iki sayının arası ondalık kısım bir basamaklı ise 10 eş parçaya bölünür. Ondalık kısım iki basamaklı ise o iki rakamın arası 100 eş parçaya bölünür. Ondalık kısım 3 basamaklı ise o iki sayı arası 1000 eş parçaya bölünür. Ve sağa doğru ondalık kadar ilerlenir. Ne kadar bize verilen ondalık kesir ne kadarsa o kadar ilerleyerek sayı doğrusundaki yerini buluruz sevgili öğrenciler. Bir örnek yapalım şimdi. Öncelikle sayı doğrusunda nerede olduğunu belirleyelim. Mesela sıfırdan Onda 4 kesri tam kısım 0 olduğu için bakın 0 bu basit bir kesir haline dönüşür zaten. Sayı doğrusundaki yeri bu sayının 0 ile 1 arasındadır. O yüzden 0 ile 1 arasında bir sayı doğrusu çizip bunu 10'da 4 dediği için 0 ile 1 arasını 10 eş parçaya ayırmamız gerekir. Diğer örneğimizde 1 tam %26 tam kısmı 1 olduğundan sayı doğrusunda bunu 1 ile 2 arasında göstereceğiz. %26 dediği için ve buraya 2 basamaklı olduğu için 1 ile 2 arasını 100 eş parçaya ayırmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Diğer örneğimiz 15 tam %82 tam kısmı 15 olduğundan bu sayının sayı doğrusundaki yeri 15 ve 16 arasındadır. Burada ondalık kısımda iki basamak olduğu için 15 ve 16'yı 100 eş parçaya ayırmamız gerekir. Diğer örneğimizde 0 tam binde 1 tam kısmı 4 olduğundan sayı doğrusundaki yeri 4 ile 5 arasındadır. 4 ile 5 arasını buradaki ondalık kesim kısmında 3 basamak olduğu için 4 ile 5 arasını 1000 eş parçaya ayırmamız gerekir sevgili öğrenciler. Şimdi bir örnek yapalım sayı doğrusunda. 0 tam onda 7 sayı doğrusunda gösterelim. Bu sayı 0 ile 1 arasındadır. O yüzden sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında sayı rakamları aldık. Sonra ondalık kısmı bir basamaklı olduğu için 0 ile 1 arasını 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10 eş parçaya böldük. Hatta o çizgilerin neye denk geldiğini, bakın birinci sayının 0 tam onda 1, ikinci çizginin 0 tam onda 2 gibi ilerlediğini de gördük. Şimdi biz ne yapacağız? 0 tam onda 7'nin yerini, yani burayı belirliyoruz ve sayı doğrusundaki gösteriminin burası olduğunu, yani 0 tam onda 7'nin sayı doğrusundaki bu şekilde gösterildiğini görmüş olduk. Ondalık gösterimlerde genelde resim olarak parçaları bakın yüzdelik bölümüyle resim olarak bu şekilde gösterebiliriz. Şekil olarak bu şekilde, kesir olarak bu şekildedir. Okunuşu onda 3 gibi bu şekilde verilebilir. Mesela bunu ondalık kesir olarak yazılışını da tam kısmı 0 olduğu için 0 tam onda 3 diye gösterebiliriz. Peki sayı doğrusunda nasıl gösteririz sevgili öğrenciler bu onda 3'ü?
Kesir tam kısmı 0 olduğu için bu sayı doğrusunda bu kesir 0 ile 1 arasında olmalıdır. 0 ile 1 arasındadır ve paydası 10 olduğu için kesir kısmı, hatta bir basamaklı olduğu için 0 ile 1 arası 10 eş parçaya ayrılmalıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra 1, 2, 3 adım ilerliyoruz ve sayı doğrusundaki yerini belirlemiş oluyoruz sevgili öğrenciler. Modelle gösteriminde ise sevgili öğrenciler, mesela %21 kesirinde ne yapıyoruz? 100 eşit parçaya bölünmüş bir model. Bu parçaların 21'i taranmış ve bu şekilde gösterilmiştir. Örneğimizde ne diyor? %21 kesrini gösteriyoruz. Ne yapıyoruz? 100 eş parçaya ayırdık. 21 parçasını taradık. Bu %21'i ifade eden bir kesirdir. Bunun okunuşu %21'dir. Bunun birim kesiri ise %1'dir sevgili öğrenciler. Paydası 10, 100 ve 1000 gibi 10 veya 10 sayısı katlar olan kesirler ondalık kesir diyoruz. Bunların modelle gösteriminde de bakın tekrar ifade ediyorum. 10'da 2, 10 eş parçaya ayrılmış, 2 parçası taranmış. 10'da 4'te 10 eş parçaya ayrılmış, 4 parçası taranmış. 100 eş parçaya ayrılmış, 6 parçası taranmış. 100 eş parçaya ayrılmış ve 18 parçası taranmış. Modelle gösterimi de bu şekildedir sevgili öğrenciler. Şimdi modelle gösterimi verilmiş kesirlerin kesir ve ondalık kesir ve yüzde olarak ifadesini ne yapalım? Burada belirtelim. Bu görmüş olduğunuz simge yüzde simgesidir. Unutmayın sevgili öğrenciler. Bakın bunun kesirle gösterimi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, yüzde 90. Tam kısmı 0 olduğu için 0 tam %90 diye yapabiliriz. Sonra bunu %90 diye yazabiliriz. Paydası 100 eş parçaya ayrılmıştır. Kaç taranmış? 1, 2, 3, 4, 5. %5. 0 tam %5. Bunu nasıl okuruz? %5'i yüzde olarak %5 diye ifade edebiliriz. Paydası 100 olacaktır. Çünkü 100 eş parçaya ayrılmıştır. 99 parçası taranmıştır. Bunu nasıl yazarız? Ondalık kesir olarak 0 tam %99. Yüzdeli ifadesiyle %99 diye ifade edebiliriz.
100 eş parçaya ayrıldığı için paydası 100. 10, 20, 30, 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. %56. 0 tam %56. Yüzde olarak ifadesi ise %56 olarak ifade edilebilir. 100 eş parçaya ayrıldığı için paydası 100. 10, 11, 12, 13, 14, 15 parçası tarandığı için paya da 15 yazıyoruz. Tam kısmında rakam olmadığı için 0 tam %15 diyoruz. Yüzdelik olarak ifadesi ise %15'tir diyebiliriz. Devam edelim sevgili öğrenciler. Şimdi bu sefer 10 eş parçaya ayrılmıştır. Paydaları 10'dur. Bu sefer ondalık kesirlerimizi 10'da diye ifade edeceğiz. Örneğimizdeki gibi. Yüzde olarak ifade etmeyi daha sonra yaparız isterseniz. Payda 10 eş parçaya ayrıldığı için paydası 10. 3 parçası taranmış. 0 tam 10'da 3. Paydası 10, 6. Yüzde 10'da 6. 0 tam 10'da 6. Buraya geçelim. Paydası 10. 2 parçası taranmış. 10'da 0 tam 10'da 2. 10 eş parça ayrıldığı için paydası 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçası tarandı. Pardon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parçası tarandığı için payı 7. 0 tam 10'da 7. Şimdi tam kısmında rakam olan bir tane örnek yapalım. Bakın 10 eş parça ayrılmış, bir tam var. Bir de burada 4 parçası taranmış. 1 tam 10'da 4. 1 tam 10'da 4. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtığınız takdirde daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.